Merhaba arkadaşlar. Bu derste ilk yardım, laboratuvar kazaları ve alınacak önlemlerden bahsedeceğim. Ee, ilk yardımla başlıyoruz. Aniden hastalanan veya kazaya uğrayan kişinin hayatını kurtarmak ve doktora ulaştırılıncaya kadar hayatının kurtulması ya da o andaki e, durumunun daha kötüye gitmesini önlemek için ilaçlı ya da ilaçsız yapılan müdahalelerdir ilk yardım. İlk yardımı yapan kimse ne kadar bilgili olursa e, olursa olsun doktorun yerini tutamaz. E, yaşamı boyunca insan ilk yardım gerektiren durumlarla e, her an karşılaşabilir. Zamanında yapılacak basit ve etkili bir ilk yardım hastanın hayatını kurtarabilir, e, iyileşme sürecini kısaltabilir ya da hafifleştirebilir. İlk yardım ile sıklıkla karşılaşılan bir e, kavram, e, karıştırılan bir kavram da acil tedavidir. Acil tedavi sağlıkla ilgili acil durumlarda yapılan bir tedavidir. E, uygulama tedavi amaçlıdır. Yani hastanın durumunu iyileştirmeye yöneliktir ve hekimler tarafından yapılır. E, gerekli durumlarda ilaç uygulanır, uygulanabilir. Cerrahi girişim, elektroşok gibi uygulamalar sağlık ekiplerince yapılır. E, Dört halkadan oluşan bir hayat zincirinden söz etmek mümkündür. Hayat kurtarma e, zinciri dört basamaktan oluşur. E, birinci halka sağlık kuruluşuna haber verme. İkinci halka olay yerinde yapılan e, temel yaşam desteği. Üçüncü halka e, ambulans ekiplerince yapılan müdahaleler ve e, dördüncü halkada hastane acil servisleridir. E, İlk iki halka e, ilk yardım e, olarak e, kabul edilir. E, bunlar ilk yardım yapan kişinin yapması gereken şeylerdir. Temel ilkeler teşhis. E, teşhis için önce hastanın veya yaralının hikayesi öğrenilir. Sonra belirtilen belirtiler ve bulgular saptanır. Tedavi de ise hasta için uygun ilk yardım zamanında ve zarar vermeden uygulanır. Daha sonra taşıma, yani teşhis ve tedavi yapıldıktan sonra en yakın sağlık kurumuna uygun koşullar içerisinde hastanın taşınmasıdır. Örneğin nefes yolu tıkan, tıkandığı zaman ya da e, kalp veya solunum durduğu zaman e, kişide ciddi bir hayati tehlike söz konusudur. İlk yardım yapacak kişi öncelikle tıkanmış olan soluk yolunu açmaya çalışmalı. Solunum dolaşım bakımından e, destek sağlamak suretiyle hayati tehlikeyi ortadan kaldırmaya çalışmalıdır. Yani ilk yardımda birinci öncelik hayati tehlikenin ortadan kaldırılmasıdır. Hayati tehlikenin olmadığı veya hayati te- tehlikenin ortadan kaldırıldığı durumda ilk yardımcı hasta veya yaralının durumunun kötüleşmesini önlemeye çalışır.
E, ilk yardımda bu iki önceliğe ek olarak bir de e, iyileştirmeyi kolaylaştırıcı bazı uygulamalardan e, bahsedebilir. Aslında ilk yardım uygulamalarında asıl amaç iyileştirme değildir. Bazı durumlarda yapılan yanlış uygulamalar hastalığın veya yaranın iyileşmesini e, olumsuz etkileyebilir. Örneğin yanıkta e, yanığa diş macunu, salça, yoğurt gibi şeyler sürmek e, olumsuz e, etki yapar. E, oysa bu tür madde sürmeksizin yanan yerin bol su ile yıkanması iyileşmeyi e, kolaylaştırabilir. İlk yardımda öncelikler şu şekilde sıralanır. Hayati tehlikeyi ortadan kaldırma, ölümü önleme, yani temel yaşam desteği, durumun kötüleşmesini önleme ve iyileşmeyi kolaylaştırma. İlk yardımın A B C'si olarak e, kabul edilen temel yaşam desteği, nefes yolunun açık hale getirmesi, A, airway, solunum desteği, B, breathing ve kan dolaşımının sağlanması da C, circulation olarak e, kodlanabilir. E, ilk yardımda hasta veya kazazedenin emniyetinin sağlanması, e, yatırılıp dinlendirilmesi ve fazla hareket ettirilmesi, kaza yerini işaretlenmesi, paniğin önlenmesi, kalabalığın dağıtılması, temiz hava sağlanması, hastanın sıcak e, tutulması, sıkı elbiselerin gevşetilmesi, hasta veya kazazedeyi iyice muayene e, edilmesi, kanama ve kırık olup olmadığını kontrol edilmesi, varsa kanamanın durdurulması temel ilk yardım kurallarıdır. E, şoku önlemek gerek, düzenli solunumu sağlanması, bilincin yerinde olmadığı durumda yiyecek içecek verilmemesi, e, süratle müdahale, sakin ve gerektiği kadar müdahale, e, tedavi için doktor sağlanması, e, bilinmeyen durumda e, ısrar edilmemesi önemli. Olay yerinin değerlendirmesine amaç ortamda halen var halen devam eden bir tehlikenin olup olmadığını değerlendirmesi ve ortamdaki yaralıların sayısı, yaralanma türlerinin ve öncelik sırasının belirlenmesidir. Çeşitli nedenlerle vücut dokularının bütünlüğünün bozulmasına e, ya da kaybına yaralanma denir. E, yaralanmada e, yaralıyı emniyetli bir yere alarak oturtmak ve yatırmak gerekir. Ellerimizi sabunlu suyla yıkarız. Önce varsa kanamayı durdururuz. Yara üzerindeki giysi varsa dikiş yerinden sökülür veya kesilir. Yara çevresindeki kıllar temizlenir. Yara üzerine pansuman konduktan sonra yara etrafını sabunlu su ile e, temizleyip yaraya değmeyecek şekilde tentürdiyot sürülür. Yara kirli ise e, yarayı merkezden dışa çevreye doğru ılık sabunlu su ile e, yıkayın. E, yara üzerinde pansuman koyup sargı beziyle sarın. Yaralı kısmın altına kalın karton V B koyup sararak tes- tespit edin. Yani sabitleyin, dinlendirin. Ağrıyı, şişliği ve morluğu önlemek için o bölgeye havlu sarılı buz e, koyun. Yara içinde batık cisim varsa e, Simitçik yapıp koyunuz ve sargı bezi ile sarınız. Yapılmaması gerekenler ise yara üzerine tentürdiyot sürmektir. Ee, veya antiseptik sürmektir. Bu yapılmamalı. Yara üzerine yara tozu, pudra, merhem, kül, tütün ve benzeri konmaz. Batmış olan cisimleri çıkarmaya çalışmamalıyız. Yara üzerine pamuk koymayalım, koymamalıyız. Yaraya ve pansuman malzemesine elimizle dokunmamalıyız. Laboratuvar kazalarında e, en çok karşılaşılan şeylerden biri yangındır. E, yangın, elektrik kaçağı ya da e, elektrik kaynaklı cihazların aşırı yüklenmesi ile çıkabilir. E, cihazlara toprak hattı bulunması gerekiyor bunun için ve e, cihazlar için uygun sigorta sisteminin olması gerekiyor. E, yanıklarda e, ilk yardım nasıl olmalı? Ateş, sıcak bir cisim, elektrik, radyasyon asit veya bazı oluşan yaralara yanık, sıcak su, buhar vesaire ile e, oluşan doku e, travmalarına haşlanma denir. Vücut dokularının yanma derecelerine göre üç gruba ayrılır yanıklar. Birinci derece yanıklar, e, güneş yanıkları en e, bilinen örneği. Deri yüzeyi kızarır, hafif şişlik olur ve yanı, yanık bölge duyarlıdır. İkinci derecede e, birinci derece yanıklara ek olarak deri üzerinde su kabarcıkları olur. beş santimetre kareden daha büyük e, böyle bir yanığı olan kişi hemen hastaneye gönderilmelidir. Üçüncü derece yanıklar ise en ciddi yanıklardır. Derinin bütün kalınlığı içine aldığı gibi bazen daha derinlere, hatta deri altı dokulara, kemiğe kadar girebilir. Yanıklarla haşlanmalar e, şok, e, enfeksiyon ve e, solunum zorluğuna sebep olabilir. Yanıklara su sürmemeli, <clears throat> kabarcıklar kesilip atılma, atmamalıdır. Vazelin sürüp yanık yerini muhafaza için sargılamalı, yoksa üzerine un ve zeytinyağı sürmelidir. Yanıkların deri, e, <clears throat> yanıkların deri esmerleşinceye kadar yüzde beşlik tanen ile yıkanması veya bu çözeltiyle ıslatılmış bezin yara üzerine konulması e, yanığa iyi gelir. Bir yangın anında yanan yer veya kişinin üzeri hava ile teması kesecek herhangi bir şey ile kapatılmalıdır. Yangın çıkmasını önlemek için e, laboratuvarlarımızda e, yanıcı solvanlar, işte eter, aseton, benzen gibi e, yanıcı solvanlarla çalışırken alevden uzak e, durmalıyız. Yakınımızda e, alev olmamalı. E, bu çözücülerin ısıtılmasında su banyoları veya elektrikli ısıtıcılar kullanılmalı. Bu çözücülerin uzaklaştırılması buharlaştırma ile değil, distilasyon ile yapılmalıdır.
Yangın çıktığında <clears throat> e, öncelikle gaz muslukları kapatılmalı ve e, yanıcı maddeler uzaklaştırılmalı. Yangın söndürülmek için su kullanılmamalı. Alevin hava ile teması uygun bir şeyle kesilmelidir. Uygun yangın söndürücüler e, olabilir bu. E, karbondioksitli yangın söndürücüler e, öncelikle kullanılır. Alev az ise üstünü battaniye, önlük vesaire bir şeyle e, örtebiliriz. E, yanıklar, e, laboratuvarda meydana gelen yanıklar çeşitli şekillerde olabilir. E, alev veya sıcak bir cisme dokunma ile gerçekleşirse bu yanık, e, alkolle yıkayıp vazelin sürebiliriz e, <clears throat> ya da yanık kremi sürebiliriz. E, asitle temas söz konusu ise önce bol su, daha sonra da sodyum bikarbonat çözeltisi ve sonra tekrar suyla yıkarız e, yanığı. E, bazlarla temasta ise yine önce bol su, daha sonra yüzde birlik asetik asit ve yine bol su ile yıkarız. Bromun sebep olduğu yanıklar petrol eteri ile yıkanır ve daha sonra gliserinli pamukla yanan yer silinir. Küçük bir yer e, ise yanan e, yanık, e, içinde buz parçaları olan su dolu bir kovaya sokabiliriz ve musluk suyu altını on dakika tutabiliriz. <clears throat> Yanık ve haşlanmış kısımlara elimizi sürmemeliyiz. E, temiz bir bez veya pansuman koymalıyız. Yanık nedeniyle deride oluşan içi su dolu kabarcıkları sıkmamalıyız. E, yanıklı hastayı sakin, ılık bir yerde dinlendirmeli, yanmış giysilerini çıkarmalıyız. Yanık üzerine yoğurt, diş macunu, salça sürmemeliyiz. Yanık bölgesinde bilezik, künye vesaire varsa çıkarmalıyız. E, elektrikle oluşan yanıklarda hastayı hemen e, hastaneye götürmemiz e, gerekiyor. E, laboratuvarlarda güvenlik duşları bulunması gerekiyor. E, giysi tutuşması, kimyasal e, sıçraması gibi durumlarda e, bu vücudu tamamen yıkayacak şekilde bir düzenek olması gerekiyor. E, korozif sıvı sıçramasında kıyafetini çıkar, kıyafetin çıkarılması e, duş altında yapılmalı. Yıkama işlemi en az on beş dakika olmalı. Laboratuvar çalışanları güvenlik duşlarının nasıl çalışacağını bilmeli ve duş kullanılma zorunda kalındıysa e, laboratuvar sorumlusuna haber verilmeli. Göz yanıkları için de göz muslukları bulunmalıdır. E, asitler ve bromun e, göze sıçraması durumunda göz kapağı açılarak bol su ve sonra yüzde birlik sodyum bikarbonat çözeltisiyle göz banyosu e, yapılır. Alkalilerin göze sıçraması halinde ise yine e, bol su ve yüzde birlik borik asit çözeltisi kullanılır.
Elektrik çarpmasında e, kas krampları, e, kırıklar, sinir felci, solunum felci, e, felci, kalp durması gibi durumlar gözlenebilir. Kesinlikle <clears throat> e, müdahalede kişi kendini tehlikeye atmamalı, elektrik fişi yakındaysa çekilmeli ve sigorta kap- kapatılmalıdır. Ee, eğer bunlar yapılamıyorsa lastik bir çizme ya da eldivenle ya da kuru bir önlük üzerine basarak hastaya yaklaşmalıyız. Ee, kuru tahta, sopa, ip, deri, kemer gibi e, şeylerle yaralının elektrikle e, temasını kesmeliyiz. E, yanık tedavisi varsa uygulanmalıyız. Bilinç ve solunum e, durum e, kapalıysa e, yapay solunum, e, soluk alıyor ise e, kişi ama bilinci kapalıysa şok durumunu önlemeli, ayakları yukarıya kaldırmalı. Nabız alınamıyorsa da kalp, kalp masajı yapılmalıdır. Bilinçli ve soluk alıyorsa kişi e, sakin olarak dinlendirilmeli ve hemen hastaneye sevk edilmelidir. İlk yardım dolaplarını mutlaka <clears throat> her laboratuvarda olması gerekir ve yeri bir levha ile belirtilmelidir. Kolay ulaşabilen bir yerde olmalı. Ee, içinde bandaj, makas, steril gazlı bez, pamuk, yanık e, kremi, antiseptik çözelti veya merhem ve e, kanamaları durmak için turnike ve e, eldiven bulunması gerekir. Acil servislerin ve zehir bilgi danışma merkezlerinin telefon numaraları görünür bir yerde asılı olmalı. Acil servise gidecek en yakın yolu gösteren plan duvarda bulunmalıdır. Kesiklerde e, kesik hafifse e, kanın birkaç saniye akmasına müsaade edilir. Cam parçaları varsa dezenfekte edilmiş bir pens ile ayıklanır. E, oksijenli su ile yara e, yıkanır ve sarılır. Kesik derin ise e, hemen hastaneye götürülmelidir. Zehirli maddelere maruz kaldığımızda e, zehirli gazlarla veya e, kimyasal reaksiyonlarda e, oluşan e, zehirli gazlar e, vesaire e, söz konusu olduğu için e, bu tür maddelerle çeker ocak altında çalışmak lazım. E, yine de zehirlenme söz konusu olabilir. E, ilk yapılması gereken şey e, kişinin bol oksijen alabileceği bir yere çıkarılması e, ya da solunum durduysa suni solunum yapılmasıdır. E, laboratuvar personeli e, Yangın söndürme konusunda eğitim almış olması gerekir. Ve yangın söndürücüler laboratuvarda görünür bir yerde olmalı ve zamanında bakımları yapılmış olmalıdır. Zehirlenme birkaç şekilde olabilir. Ağız yoluyla genelde gıda zehirlenmelerine benzer şekilde kimyasal madde zehirlenmeleri veya alkol zehirlenmesi olabilir. Solunum yoluyla zehirlenme de sık görünür laboratuvarlarda ya da deri yoluyla zehirlenme de olabilir. E, Ağız yoluyla zehirlenmelerde ağızda yanma, özel tat, yutkunma zorluğu, bulantı, kusma, karın ağrısı, kramp, ishal, halsizlik, baş ağrısı, ateş, e, terleme olabilir. Bilinç derecesi bozulabilir. Solunum dolaşımında değişik e, derecelerde bozukluk, hatta durma. Önemli durumlarda idrar e, miktarı azlığı, hatta idrar, idrara çıkmama, görmede bozukluk, nabızda zayıflama, göz bebeklerine küçülme, kan basıncında düşme ve ateşlenme olabilir. Zehirlenen kişi baygın değilse sıcak su veya tuzlu ılık su gibi kusurucular vererek mide boşaltılır. Zehir biliniyorsa hemen antidotu verilir. Laboratuvarda genelde asit ya da bazlarla zehirlenme e, görülür. E, asitlerle zehirlenme söz konusuysa e, magnezya sütü denilen bir madde e, ve yüzde birlik sodyum karbonat bol su ile içilir. E, hasta kusurulmaz. Bazlarla yapıl, bazlarla zehirlendiyse, bir baz yutulduysa yüzde birlik asetik asit, limon veya portakal suyu verilir. Ee, üzerine bol su içilir ve sonra süt e, verilir. E, alkali asit, brom veya fosfor yanıkları e, laboratuvarlarda çok görünüyor. Bunlardan e, brom yanıklarında seyreltik amonyak, sonra da alkol veya benzenle e, yıkama yapılır. E, fosforun neden olduğu yanıklarda e, bikarbonat eriğine e, daldırılır yanıklı bölge ve sonra fosforun oksitlenmesi için yanık e, havayla temas ettirilir. E, bu işlem birkaç defa tekrarlanır ve böylece yüzde birlik bakır çözeltisiyle e, yıkanır ve sürekli değiştirilen yüzde birlik bakır sülfat çözeltisi emdirilmiş sargı beziyle e, ıslatılır. Asetik asit, hidroklorik asit, fosforik asit ve sülfürik asitin deri ile temasında e, hemen e, suyla e, yıkama yapılabilir. E, bulaşan elbiseler çıkarılmalı. E, temas edilen alan iyice yıkanmalı. Sonra soda, e, bikarbonat gibi yumuşak, e, zayıf alkali çözeltiler e, kullanılır. E, gözler söz konusu ise e, ılık su ile yıkanmalıdır. E, hidroflorik asit temasında ise e, İyice e, suyla yıkanmalı ve bir magnezyum oksit çamuru uygulanmalı ve sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Kromik asit ve e, dikromatların deriyle temasında yüzde beşlik sodyum tiyosülfat ile yıkama yapılır. Eğer lezyonlar görülürse sağlık kuruluşuna başvurulur. Alkalilerin deriyle temasında ise bol miktarda suyla ve nötralize sirke ile deri yıkanır. Göze sıçraması halinde derhal bol su e, ile e, yıkama yapılır ve sağlık kuruluşlarına hemen başvurulur. Alkali ve asit e, yutulmasında e, neler yapılması gerektiğini e, bahsetmiştik. E, kromik asit ve dikromatların yutulmasında ise hemen sodyum karbonat çözeltisi verilir. E, yara sıcak tutulmalı ve bir sağlık kuruluşuna e, sevk edilmelidir hasta. E, İlk yardımla ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.